Bir an için düşünelim. Tek bir olay bütün bir kıtanın haritasını yeniden çiziyor, bin yıllık bir imparatorluğu bitiriyor ve sonraki bin yılın sahnesini hazırlıyor. İşte bugün masamızdaki kaynaklar tam da bunu anlatıyor. Kavimler göçü. Ve bizim görevimiz de bu devasa olayı mercek altına almak. Sadece ne olduğu değil, neden oldu, sonuçları neydi, Roma'nın çöküşünden sonra oluşan o boşluğu kimler doldurdu, bunları anlamaya çalışacağız.
Aynen öyle. Bu hani basit bir göç hikayesi değil aslında. Bu bir şey, bir domino etkisi hikayesi. Yani tek bir taş devriliyor ve bütün bir dünya düzeni, evet bütün bir dünya düzeni değişiyor. Kaynaklardaki o eski ve yeni haritaları yan yana koyunca insanın başı dönüyor gerçekten. İsterseniz o ilk domino taşından başlayalım. Her şeyi başlatan o ilk kıvılcımdan.
Harika fikir. Peki kavimler göçü dediğimiz şey tam olarak neydi? Yani bu zincirleme reaksiyonunu ne başlattı? Kaynaklarınız üç yüz yetmiş dört yılını işaret ediyor sanırım. Hunlar Balamir önderliğinde İtil Nehri'ni geçiyor ve her şey o an başlıyor. Ama neden?
İşte mesele de tam olarak bu. Bu böyle planlanmış bir fetih değil. Bu daha çok bir hayatta kalma mücadelesi. Notlarınızdaki kronikler çok net gösteriyor ki ana sebep iktisadi, yani ekonomik. Orta Asya'da müthiş bir kuraklık başlıyor, otlaklar kuruyor, hayvanlar ölüyor, e nüfus da artmış.
Kaynaklar tükenmiş yani.
Tamamen. Elimizdeki bir metin var, o kadar canlı anlatıyor ki at ve sığırların onda yedisi sekizi ölmüş diyor. İnsanlar hayatta kalmak için tarla faresi avlayıp ot kökü yiyor. Düşünsenize. İşte bu çaresizlik o ilk itici gücü yaratıyor.
Anlıyorum. Bu bir zorunluluk. Ama notlarınızda bir de manevi bir boyuttan bahsediliyor. Cihan hakimiyeti ülküsü. Bu hayatta kalmanın ötesinde bir şey değil mi?
Kesinlikle. Bu, Türklerin dünya görüşünün bir parçası. Yani o zorluklar karşısındaki ruhi zindelik ve dünyayı kendi adalet anlayışlarına, yani töreye göre yönetme ideali. Yani evet, karınlarını doyurmak için yola çıkıyorlar ama ufuklarında sadece yeni otlaklar yok. Yeni bir dünya düzeni kurma fikri de var. Bu ikisi birleşince de durdurulamaz bir güç ortaya çıkıyor.
Ve bu güç batıya doğru aktığında o meşhur domino etkisi başlıyor.
Tam olarak bu. Hunlar önlerine çıkan Alanları yerinden ediyor. Alanlar kaçarken önlerindeki Germen kavimlerine çarpıyor. Ostrogotlar, Vizigotlar, Vandallar.
Bunlar hep farklı gruplar.
Evet evet, tek bir blok değiller. İtalya'da krallık kuracak olanlar var, İspanya'ya yerleşecek olanlar, bir sel gibi batıya, yani Roma İmparatorluğu'nun sınırlarına doğru sürükleniyorlar. Onların motivasyonu da benzer. Daha iyi topraklar, daha iyi bir yaşam. Bir de Tacitus gibi Romalı tarihçiler diyor ki, bunlar savaşçı toplumlar. Hani sükunetten pek hoşlanmıyorlar.
Yani Roma'nın sınırında devasa bir basınç birikiyor.
Peki, bütün bu basınç o dönemin süper gücü Roma'ya dayanıyor. Ama Roma neden dayanamadı? Yani kağıt üzerinde bu dağınık kabileleri durdurmaları gerekmez miydi?
Kağıt üzerinde evet. Ama imparatorluk dışarıdan göründüğü kadar sağlam değildi. İçeriden çürüyordu resmen. Yıllardır süren dini mücadeleler toplumu bölmüş, sürekli iç isyanlar, taht kavgaları, merkezi otorite zayıflamış. Bir de doğuda ezeli düşman Sasanilerle bitmek bilmeyen savaşlar var.
Yani ordu hem yorgun hem de dikkati başka yerde.
Aynen. Ordunun en iyi birlikleri orada tükenmiş. Sınırlardaki birlikler zayıf. Ve bu savaşların maliyeti korkunç. Halkın üzerine sürekli yeni vergiler biniyor. Ekonomi çökmüş, halk bezmiş durumda. İşte tam bu zayıf anında kapısına dayanan o devasa göç dalgasıyla başa çıkamıyor.
Ve üç yüz doksan beşte Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılıyor.
Evet, bu aslında yönetim krizinin bir sonucu. Ve sonunda dört yüz yetmiş altıda Batı Roma İmparatorluğu tarih sahnesinden siliniyor.
Ve işte o an, o bin yıllık devasa yapı çökünce ortaya muazzam bir boşluk, bir iktidar vakumu çıkıyor. Peki bu boşluğu ne doldurdu? Sadece kaos mu vardı?
Başta evet, tam bir kaos. Ama siyaset boşluk kabul etmez değil mi? İşte burada çok ilginç bir şey oluyor. Roma'nın o merkezi bürokrasisi, o valileri, lejyonları gidince yerine daha önce görülmemiş bir şey geçti. Sadakat. Yani artık imparatora değil, hemen yanı başındaki seni koruyabilecek yerel bir beye, bir senyora bağlısın.
Bir saniye, bu geçiş bir gecede mi oldu? Yani kaynaklar böyle mi anlatıyor? Roma valisi gitti, yerine senyor geldi gibi mi? Yoksa bu daha kanlı, uzun bir süreç miydi?
Harika bir soru. Kesinlikle bir gecede olmadı. Bu nesiller boyu süren son derece kanlı ve kaotik bir parçalanma süreciydi. Roma mirası yavaş yavaş eridi. İşte bu büyük güvensizlik ortamının ürününe biz bugün feodalizm diyoruz. Yani en basit haliyle her şey toprağa ve kişisel sadakate dayalı. Tepede zayıf bir kral, altında seni koruyan senyörler ve en altta da o toprağı işleyen köylüler. Gücün merkezi artık Roma şehri değil, senyörün korunaklı şatosuydu.
Siyasi ve askeri boşluğu feodal beyler doldurdu. Peki Roma'nın diğer büyük kurumu, kilise, o da mı çöktü?
Tam tersi, kilise bu kaos ortamında ayakta kalan, hatta eskisinden daha da güçlenen tek kurum oldu. Roma'nın bıraktığı idari, hukuki, entelektüel boşluğu o doldurdu. İnsanlar bir sığınak arıyordu, bir umut ve bunu kilisede buldular.
Okuma yazma bilen tek organizasyon kiliseydi. Krallara danışmanlık yapıyor, yasaları şekillendiriyordu. Bu da kilisenin gücünü yani inanılmaz arttırdı ve skolastik düşünce dediğimiz dönemi başlattı.
Skolastik düşünce. Bu ne demek tam olarak?
Şey, en temelinde tüm bilginin ve gerçeğin kaynağının kilise öğretileri ve kutsal metinler olduğu inancı. Yani deney yapmak, sorgulamak yerine Aristoteles gibi eski üstadların ve kilise babalarının söylediklerini temel almak esastı. Gerçeğe akılla değil, imanla ve otoriteye bağlılıkla ulaşılacağına inanılıyordu. Bu düşünce Avrupa'yı yüzyıllarca şekillendirecekti.
Sevar. Peki her şeyi başlatanlara, Hunlara dönelim. Onlar ne yaptı bu yeni düzende?
Onlar da kendi güç boşluklarını doldurdular. Balamir'in temelini attığı Avrupa Hun İmparatorluğu, bugünkü Macaristan merkezli olarak kuruldu ve Avrupa'nın ortasında yeni bir süper güç oldu. Liderleri Ulduz'un dış politikası da çok netti. Zayıf olan Doğu Roma'ya yani Bizans'a sürekli baskı. Henüz yıkılmamış olan Batı Roma ile ise Germenlere karşı dostane ilişkiler. Bu stratejik bir aklı gösteriyor.
Hatta notlarda ilginç detaylar var, Macarların kökenini Hunlara dayandırması gibi.
Evet, evet. Ve Bizans kaynaklarında Macaristan için Türkiye ifadesinin kullanılması. Bunlar çok ilginç bağlantılar.
Ve bu imparatorluk sahneye Atilla'nın çıkmasıyla zirveye ulaşıyor. Kaynaklar onu genelde Tanrı'nın kırbacı diye anıyor. Bu ne kadar doğru bir tanım?
Bu tamamen Romalıların bakış açısı. Düşmanlarının ona taktığı bir lakap. Kendi halkı için o, devleti en parlak dönemine taşıyan büyük bir liderdi. Yaptıkları inanılmaz. Balkan seferleriyle Doğu Roma'yı dize getirip ağır bir vergiye bağlıyor. Sonra yüzünü batıya dönüyor ve Galya seferiyle Roma'nın kapılarına dayanıyor.
İşte o meşhur an, Papa Attila'yı ikna ediyor ve şehir kurtuluyor. Ama kaynaklar bunu sadece Papa'nın kutsallığına mı bağlıyor? Yani ordusunda salgın hastalık çıktığı gibi daha e, dünyevi sebeplerden bahsediliyor mu?
İşte bu eleştirel okumanın önemini gösteren bir nokta. Dönemin kilise kronikleri olayı tamamen Papa'nın bir mucizesi olarak anlatır. Bu kilise için müthiş bir propaganda malzemesiydi. Ama sizin de dediğiniz gibi diğer metinler Atilla'nın son derece pragmatik bir lider olduğunu gösteriyor. Ordusu yorgun, İtalya'da salgın hastalıklar var ve yanında şehri kuşatmak için gerekli ağır silahlar yok. Muhtemelen Papa'dan aldığı yüklü bir altın ve saygısının gösterilmesi karşılığında riskli bir kuşatmadan vazgeçmeyi daha akıllıca buldu. Ama sebep ne olursa olsun bu olay onun ne kadar büyük bir güç olduğunun kanıtıydı.
Fakat bu güç de kalıcı olmuyor. Atilla'nın ölümünden sonra Hun İmparatorluğu dağılıyor.
Evet, Atilla gibi karizmatik liderlere dayalı imparatorlukların kaderi bu.
O ölünce oğulları arasında taht kavgaları başlıyor ve imparatorluk kısa sürede parçalanıyor. Hunlar da Karadeniz'in kuzeyine geri çekiliyorlar.
Tam da bu sıralarda Avrupa'daki bu kaos yaşanırken dünyanın bambaşka bir yerinde yepyeni bir güç doğuyordu. Kaynaklarınızdaki o coğrafi geçiş çok çarpıcı.
Kesinlikle. O coğrafyanın iki devi, yani Bizans ve Sasani İmparatorluğu, yüzyıllardır birbirlerini yiyip bitirmişlerdi. İkisi de kan kaybetmiş, yorulmuştu. İşte onların arasındaki Arabistan Yarımadası'nda kimsenin beklemediği yepyeni bir güç ortaya çıkacaktı. altı yüz on yılında Hazreti Muhammed'e ilk vahiy geldi.
Ve asıl dönüm noktası olarak altı yüz yirmi ikideki hicret gösteriliyor. Bu sadece bir göç değil, bir devletin kuruluşu olarak tanımlanıyor.
Aynen öyle. Medine'ye göçle birlikte sadece bir dini cemaat değil, siyasi bir yapı, yani İslam devleti kuruluyor. Hatta Yahudi kabilelerini de kapsayan yazılı bir anayasa, Medine Sözleşmesi oluşturuluyor ki bu o dönem için devrim niteliğinde bir adım.
Bu yeni ve dinamik devlet, Bedir ve Hendek gibi savaşlarla gücünü kanıtlıyor ve altı yüz otuzda Mekke'yi fethederek Arabistan'ı birleştiriyor. Ve bu yeni güç tam da Bizans ve Sasanilerin en zayıf anında ortaya çıkıyor.
Mükemmel bir zamanlama. Bu yeni, enerjik ve inançla motive olmuş güç, kuzeyindeki o yorgun imparatorlukların bıraktığı boşluğa doğru hızla genişleyecekti.
Peki, elimizde artık çok parçalı bir dünya var. Batıda feodal krallıklar, merkezde Bizans, doğuda Sasaniler ve güneyde yeni doğan İslam halifeliği. Bu farklı dünyalar birbiriyle nasıl bir ilişki içindeydi? Sadece savaş mı vardı?
Savaş işin bir boyutu ama hepsi bu değil. Kaynaklardaki bir ifade çok hoşuma gitti. Ticaret yollarını o dönemin interneti olarak tanımlıyor. Bu yollar bu farklı medeniyetleri birbirine bağlayan atar damarlardı. Sadece mal değil, fikirler, dinler, teknolojiler, sanat, hatta hastalıklar. Her şey bu yollarla taşınıyordu.
O zaman bu ağlara biraz daha yakından bakalım. En bilineni İpek Yolu. Bu sadece ipek taşınan bir rota mıydı?
Çok daha fazlası. Çin'den Avrupa'ya uzanan bu yol dönemin ana veri hattıydı resmen. Çin'den ipek, porselen, barut ve en önemlisi kağıt gibi icatlar batıya akarken, batıdan at, cam, yünlü kumaşlar doğuya gidiyordu. Bu yola hakim olmak, Göktürkler, Sasaniler ve Çinliler arasındaki büyük oyunun ta kendisiydi. Hatta bazen para yerine balyalanmış ipek toplarının kullanıldığı söyleniyor. İpek adeta bir para birimiydi.
Bir de bunun denizlerdeki versiyonu var. Baharat yolu.
Harika bir benzetme. Endonezya'daki adalardan başlayıp Hindistan üzerinden Avrupa'ya uzanan bu deniz yolu daha çok lüks ürünler içindi. Karabiber, karanfil, tarçın gibi baharatlar o dönemde altın kadar değerliydi. Hem ilaç yapımında kullanılıyor hem de bir statü sembolü.
Bu yol Venedik gibi liman şehirlerini inanılmaz zengin etti.
Notlarda daha az bilinen iki yoldan daha bahsediliyor. Kral Yolu ve Kürk Yolu.
Evet, Kral Yolu aslında Persler tarafından askeri amaçla inşa edilmiş çok daha eski bir yoldu ama ticarette de kullanılıyordu. Kürk yolu ise kuzeyin zenginliğini güneye taşıyan hattı. Sibirya'dan gelen samur, vaşak, tilki gibi değerli kürkler Bizans ve İslam dünyasındaki soyluların saraylarına ulaşıyordu. Ve bu yolların hepsinin üzerinde de kervansaraylar vardı. Bunlar bugünün otel ve A V M karışımı yapılardı. Hayati merkezlerdi yani.
Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Saf bir kaos gibi görünen bir göçle başladık ama kaynaklarınıza baktığımızda bunun aslında bir katalizör olduğunu, bir reset düğmesi olduğunu anlıyoruz. Bu olay sadece eski Roma dünyasını yok etmedi, aynı zamanda bugünkü dünyanın temellerini atan yeni, karmaşık ve birbirine bağlı bir dünya yarattı.
Reset düğmesi mükemmel bir tanım. Bir imparatorluğun çöküşü, feodal krallıklardan İslam halifeliğine kadar birçok yeni yapının ortaya çıkması için alan yarattı. Ve bu yapılar izole değildi. Savaş, diplomasi ve en önemlisi ticaret yoluyla sürekli etkileşim halindeydiler. Notlarınızdaki o Ebru teknesi benzetmesi durumu çok güzel özetliyor. Medeniyetler bir vakumda gelişmiyor. Tıpkı Ebru teknesindeki renkler gibi sürekli birbirine karışıp beklenmedik ve yepyeni desenler oluşturuyorlar. Kavimler göçü de o tekneye atılan ilk ve en büyük damlaydı.
Ve kaynaklar, bu sürecin sonunda ortaya çıkan etnik ve siyasi haritanın bugünkü Avrupa'nın temellerini nasıl attığını çok net gösteriyor. Bu da insanı ister istemez düşündürüyor. Acaba günümüzde tanık olduğumuz hangi büyük ölçekli göçler, hangi teknolojik devrimler veya kültürel akımlar yüz yıl sonra içinde yaşayacağımız dünyanın haritasını sessizce yeniden çizen bir domino etkisi yaratıyor olabilir?